Kamera açıp Kog'Maw dansı yap. Şuna bak, ne kadar seviyesiz işte, ne kadar salakça beni sinirlendirecek istekler bunlar ya. Kardeşim yapma bir daha böyle boş laflar lütfen ya. Bana bakayım, şaklaban mı oynuyor karşında abi, anlamıyorum yani ya. Lafa bak abi, lafa bak ya. Of. Abi direkt fikir amına koyayım yani. Ne yani? Kamera aç dans et ne koyayım ya. Neye kime neye dis koyayım, ne kadar boş bir laf yani.
Aslında bu oyun bize... Kanka ne alakalı? Buraya da geldin. Bir daha mı kuleye öleceğim ben şimdi mecburen? Abi ya yine kuleye ölmek zorundayım bu arada. Biraz daha oyalayayım dedim ama umarım adama ölmeyiz.
Şeyi
Tristan'a bana girdi.
Vuruyoruz hala biz.
Tristana'ya Hakan, Tristana'ya baksana Hakan, Tristana'ya bak.
Hayır, Hwei'yi free kill.
Oğlum buraya bu ne lan? Alo. Kerim ha senin karşındaki A D carry şimdi Mert. Adam yarıyor oğlum.
Öldü bu da. Vlad'a da bakarız.
Ben Nash'e gireceğim.
Tamam Nash'e gir Hakan.
Abi biri midi tutması lazım. Kaan abi tutamıyor onu. Kaan abi
Hakan dönebilir.
Kodum gelsene şuraya.
Oğlum baron alıyoruz. Nasıl geleyim? Bırakayım mı tek başına adamı?
İlimo bunu hep yapıyor ama ya. Bu agresifliği.
Doğru gitmek istiyor ama kuleden bir tane hasar aldı üzerine.
Ya hiçbir şey kaybetmesi.
Dönebilir mi diye bakıyorum. Yok. Yani yakalanacak gibi.
Oğlum kuleye ölsene gidip.
Yani burada skoru verecek gibi duruyor.
Oo, Tutmadı.
Aa, kaçtı. Nasıl?
Çok bak. Bak Koreli base'i bu. Bu ne base'i? Koreli base'i. Bak bu çalıya yürürsem üç saniye kaybedecektim.
Biraz tryhard oynamayı deneyelim. Bu adamdan olmaz ama. Bu adamın ulti attığını göremeden oyun bitecek bu arada, onu söyleyeyim. Bu adamın ulti attığını göremeden oyun bitecek. Attı lan! Bu ne lan? Gram nereden geldi? Koyayım. Zaten bir ve dört atmaya çalışıyorum. Bir de Gram eklemeyin oraya.
Valorant mobil.
Bu açıyı beğendim. Bir tane de tower shot yemiş oldum hem böyle.
Those who follow me follow destiny.
Gir lan. Lan ver. <laughs> Ver lan. Timeless. Timeless. Lan nerede ne? K D players.
No ne bobak ne lan oğlum, bana niye böyle şeyler denk geliyor hep ya? Bana niye hep böyle şeyler denk geliyor oyunu oynarken ya? Bu ne oğlum ya? Riot birinci olmamı istemiyor abi.
Kamil T P attı bir yere, nereye attı? Bombastic. Oh lan, flash attı.
Baron'a girin. Baron.
At tipi at tipi at tipi at
tipi at tipi at tipi at kalk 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 kalk. Aa, ezikler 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 ezik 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 ezik.
Sana. Güzel sıçtım, ben atmam lazım. Ananı s**eyim, flash atacağını tahmin edip geriye doğru yürüdüm ve oto atak attım abi. Gördünüz mü orayı?
Rioni anısı gelsin. Arkadaşlar bizde bir gün Rioni var. Bir de Vaste diye iki kere var, tamam mı? Ben hangisi onu oynatacağımı şaşırmış durumdayım böyle. Çeyrek final playoff maçında. Rioni bir gün geldi dedi ki bana. Bir gün dedi çok pişman olacaksın dedi. Niye dedim? Beni oynatmadığın için dedi pişman olacak. Sonra oynattık Rioni'yi, kaybettik. <laughs>
Stili var ya. Bir de şurada vursam ya. Ananı
Kuleye vurmayı bırak a**ına kodumun çocuğu. Ha baitledim, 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 baitledim. Atla evladı öldürüyor beni, atla sana. Anasını s**tiğimin, neyi bekliyorsun? Aptal ya. Gragas çok aptal. Gragas çok aptal.
Bir atsın deneyelim burayı. Baksana oğlum. Baban mı o adam senin? Niye yardım ediyor sana böyle her seferinde? Baban mı kanka adam senin? Swain niye W atıyor buraya her seferinde? Bu adam niye yürüyor işini gücünü bırakıp? Koyayım böyle bir kaşıkla mama yediriyorlar ya adama.
Ya chase'leyin chase'leyin, baronları var. Arkaya W atacağım, W atamıyorum ya.
Milyonlar var ya. Ne? Script mi bu? Nasıl doşluyorsun da kanka onu? Script bence.
Oğlum bana pink attın şerefsiz. Senin ben ananı avradını ya. Ne bak, pink atıp geri gidiyor.
Okey abi.
Ya hold. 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 Pushlama. Pushlama ya. Pushlama ya. Abi ananı. Uf, tamam tamam, çok sinirleniyorum ya bu ara.
Drake Naru bıçak. <laughs> Bunu biz niye izledik ya? Video kalitesi leş de anladınız siz.
Beşiktaş'tayız yani takım olarak ben kedi. Takımın arabasıyla geziyoruz. Ayıptır söylemesi. Volvo C altmış e, sürüyorum böyle üç yüz basıyorum falan. Sonra Uğur tüm camları bilerek kapatıp yani kendi camını kapattı. Bir osurdu. Az kalsın kaza yapıyordu. Harbiden öyle midem bulandı ki kusacaktım. Gözlerim falan kapandı yani. Kendimi zor tuttum. Yani gözlerimi falan böyle şey tuttum ki kaza yapmayayım. Harbiden ihtimali vardı kaza yapma.
Oha, abartma.
Adam osuruyla C C attı. La ciddi diyorum. Hızlı gidiyorum. Otobandayım. yüz elli falan da yüz altmış da. Adam osuruyor. Ben kusacak gibi oluyorum. Örmeye başlıyorum. Neyse drafta bakalım.